Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Üniversitede yazılım ve yönetim üzerine lisans eğitimi almaktayım. Sizlerin destekleriyle de kanalımda proje üretmekte ve eğitime devam etmeye çalışmaktayım. Lütfen arkadaşlar, sizlerden ricam aşağıdan abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, bugün artık e, bir bölüme kadar geldik. Bir adım atmanın zamanının geldiğini düşünüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bundan önceki videolarımızda if else komutuyla projeler gerçekleştirdik. Hatta en son geliştirdiğimiz projemiz ise if else komutuyla admin paneli oluşturmakta arkadaşlar. O videoyu da daha video başlar başlamaz yukarıda kartlar bölümünden çıkmıştır zaten arkadaşlar. Ee, bugün artık while'a dönüyoruz. Artık döngü içerisine gireceğiz arkadaşlar. Döngüler üzerinde çalışacağız. Biz burada bir kurs veremiyoruz ama çünkü bu istediğim kaliteye ulaşamadık hala. O yüzden lütfen aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizle kalitemizi arttıracağız. Kalite arttıkça da eğitimlere başlayacağız arkadaşlar ve sizin sıkılmayacağınız eğitimler oluşturacağız arkadaşlar. Ee, şimdi while döngüsüyle proje gerçekleştireceğiz. Sadece while döngüsünü kullanacağız. Ee, öncelikle PyCharm'ı açalım. Tabi biz e, temel bağlamda e, kullanmanız için Anaconda'yı önerdik. Anaconda'nın kurulumunu yaptık ama E, artık o videolarımızda izlerseniz yavaş yavaş profesyonelliğe doğru kayıyoruz. O yüzden PyCharm Professional'la e, projelerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. PyCharm açılıyor. Şuradan sağ tık yapıyorum. New diyorum. Python diyorum. While'la sayı. Arkadaşlar, bugünkü projemiz while, sadece while komutunu kullanarak e, çift sayıları yazdıracağız arkadaşlar ekranımıza. Sadece çift sayıların gelmesini sağlayacağız. While ile çift sayıları yazdırma. Şimdi arkadaşlar, senaryomuz şu şekilde. Siz diyeceksiniz ki ona kadar olan çift sayılarını bana yazdır. Buradaki algoritma bu şekilde. Siz bu girdiği vereceksiniz. Daha sonra sistem size döngü içerisinde çalışacak ve size e, istediğiniz sayıya kadar, isterseniz on, isterseniz yüz, isterseniz yüz bin. O kadar sayıyı alt alta o sayıya kadar bütün çift sayıları size sayacak arkadaşlar. Gelin artık yazılımımıza başlayalım. Öncelikle sizden bilgi isteyeceğiz arkadaşlar. Input değerini veriyoruz. Açıyoruz ama ne yapacağız? Buradaki çalışmamız integer bir değer olduğu için integer bir ifadeye dönecek bu arkadaşlar. Şunun sonuna da bir parantez işaretimizi atalım. Daha sonra buradan sizden bilgi isteyeceğiz. Bilgimiz kaça kadar çift sayı yazdırmak istiyorsunuz?
Sonra direkt arkadaşlar aşağı geliyoruz ve e, burada sayıcı devremizi veriyoruz. Yani ne dedik? Sıfırdan başlayacak. İstediğiniz sayıya kadar çift sayıları bize yazacak arkadaşlar. O yüzden bir sayıcı ekliyoruz buraya. Bunu da sıfıra eşitliyoruz. Sıfırdan başlasın diyoruz. Gelsin. Daha sonra arkadaşlar while döngümüzü açıyoruz. While döngümüzü açıyoruz. Sonra diyoruz ki eğer sayımız büyükse sayıcıdan sayıcıdan evet. Sonra içeri giriyoruz. Eğer bakın döngü bu şekilde başlıyor. Eğer verdiğimiz sayı sayıcımızdan büyükse direkt döngümüz başlıyor arkadaşlar. Sonra eğer diyoruz sayıcıyı böldüğümüzde ikiye bize sıfır kalanını veriyorsa yazsın. Bize sıfır kalanını verecek arkadaş. Neyi yazsın? Print'ten sayıcıyı yazsın arkadaşlar. Şuradan parantezimizi hemen kapatıyoruz. Sonra artık tekrar en alt bölümümüze geliyoruz arkadaşlar. Ve buraya e, sayıcıyı yazıyoruz. Şimdi mesela saymaya başladı. sıfır dedi, bir dedi. biri ikiye böldüğünde sıfır kalanını veriyor mu? Vermiyor. O zaman onu yazmıyor. Hemen onun üstündeki sayıyı ikiye geliyor, ikiyi ikiye bölüyor ve sıfır kalanını verdi. Artık bu bir çift sayı diyor. Otomatik olarak döngünün içerisindeki if'i de sağladığı için e, sayıcımız yazıyor arkadaşlar. Tabi bu sayıcı bunu yazdıktan sonra eklemesi gerekiyor üstüne. Sürekli bir eklemesi gerekiyor ki e, bir sonrakine geçsin. İşte iki ise dört olsun, dört ise altı olsun, altı ise sekiz olsun. Bunu yapabilmesi için de bir komut ekleyeceğiz buraya. Sayıcı artı eşittir sayıcıyı ekleyerek bir diyoruz ve sistemi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Gelin şimdi kodumuzu çalıştıralım. Kaça kadar çift sayı yazdırmak istiyorsunuz? Mesela beşe kadar olan bütün çift sayıları yazdır. sıfır, iki, dört dedi. Gördüğünüz gibi. beşe kadar bütün sayıları yazdırdı. Mesela biz diyoruz ki bir daha start verelim buna. Run diyoruz. Kaça kadar? yüze kadar. Gördüğünüz gibi yüze kadar bütün çift sayıları bize yazdı, e, belirtti, çıktı olarak gösterdi arkadaşlar. Peki biraz daha ekstrem bir yola girelim. Bakın sistem nasıl çalışıyor. Tıkır tıkır saat gibi çalışıyor. İşte muhteşem olay. İşte muhteşem kod düzeni. Abi ben buna bayılıyorum ya. Bakın nasıl sayıyor. Bunu yani bir insan <laughs> zihninin sayması cidden e, yani bunu sayan da galiba psikopat diye şey yapılır ama kod sistemi nasıl nokta hatasız saat gibi tıkır tıkır yazdırıyor arkadaşlar ve şu an hala verdiğimiz sayıya ulaşamadı. Hızla hesaplıyor, hızla hesaplıyor, gönderiyor bize çıktıyı.
Biz burada stop verelim. Kendini hiç yormayalım. Çünkü sistem gayet net bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sadece while döngüsünü kullandık. Zaten if else komutlarını biliyorduk bir önceki projelerden. O yüzden sadece while döngüsünü kullandık. Dedik ki eğer dedik verdiğimiz sayı değeri sayıcımızdan yüksek ise döngüyü başlat. Döngüyü hemen gir. Alt bloğuna girdi döngünün. Ondan sonra dedik ki eğer sayıcıyı dedik, sayıcı değeri, çünkü sayıyı giriyoruz. Sayı büyükse döngü başlıyor. Eğer sayıcı değerinde ikiye böldüğünde sayıyı sıfır kalanını veriyorsa, yani bu bir çift sayıysa direkt yaz sayıcıyı dedik. Daha sonra da buna ekle ekle devam et dedik ve artık sistemimizi kapattık arkadaşlar. Bu projemizde sadece while döngüsünü kullandık ve sayıcı devresi oluşturduk. Umarım verimli bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer verimli olduğunu düşünüyorsanız lütfen aşağıdan beğenmeyi ve bolca yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.